Çalışanlarına yönelik şiddete dikkat çekmek için bir film hazırladı. Filmde sağlık çalışanlarının karşılaştığı zorluklar yaşanmış olaylarla anlatılıyor.
Kimi enkaz altında yeğenini aradı, kimi trafik kazasında felç oldu, kimi ölümcül hastalığa yakalandı. Ortak özellikleri sağlık çalışanları olmaları.
Sabah her kalktığım zaman, yastıktan başımı kaldırdığım zaman hep aklımda, yani hiç aklımdan çıkmıyor.
Sağlık Sen, sağlıkta şiddetle mücadele için sağlık çalışanlarının karşılaştığı zorlukları anlatan film hazırladı. Filmde öyküsü anlatılanlardan biri Van depreminde yeğenini kaybetmesine rağmen görevine devam eden acil tıp teknikeri Ayşegül Savcı.
Bağırıyorum işte, hava, sesimi duyuyor musun halacığım? Ama ses alamıyoruz.
Zile'den Tokat'a hasta nakli yapan ambulans kaza yaptı. Lastiğin patlaması sonucu dengesi bozulan araç süratle boş arazideki direğe çarptı.
Bir diğer öykü ambulansta bir hastaya müdahale ederken trafik kazası sonucu felç kalan hemşire Sevilay Erkan'a ait.
O anda işte hayatımın değiştiğini anladım.
Kırım Kongo kanamalı ateşi hastasından kan alırken virüsü kapıp hayatını kaybeden hemşire Nazlı Yazıcı. Yazıcı'nın eşi ve yedi yaşındaki oğlu ani ölümünü hala kabullenemiyor.
Biz bir aileydik. Şimdi bir aile yok.
Bedel Ödeyenler filmi Sağlık Sen'in on iki Mayıs Hemşireler Günü toplantısında gösterilecek.